Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Rick Grimes filmi hakkında gelen yeni bilgileri konuşmak istiyorum. Daha doğrusu film hakkında ortaya atılan önemli bir iddia var. Size bahsetmek istediğim bilgi ise Rick Grimes filminin seyirci yaşının nasıl nitelendirileceği hakkında. Amerika'daki reyting sistemine göre bu filmin nasıl bir ibare aldığını ve bu ibarenin Rick filmi için ne anlama geldiğini konuşalım. Videoya devam etmeden önce The Walking Dead hakkında gelebilecek önemli spoilerlar olabileceğini unutmayın. Comicbook.com'daki bir makaleye göre The Walking Dead filminin beklenen R derecesi Patreon sayfasındaki kaşif Daniel Richman'dan geliyor. Gimple daha önce Walking Dead'in yaratıcısı Robert Kirkman'ın kaleme aldığı senaryosunun filmi baştan sona vahşi şiddet ve dil için R derecesine sahip 17 yaş üzeri olacağını söyledi. Filmin bu şekilde notlandırılmasının sebebi ise filmde kötü dil ve şiddet olacağı için. Eğer dizide R-rated olsaydı Negan'ı sürekli küfür ederken görebilirdik. Çünkü çizgi romanda her iki kelimesinden biri küfür, sürekli küfür ediyordu. Filmin 17 yaş üzeri olmasının sebebi bence filmde çok fazla kan ve ürkütücü tarzda ölümler olacağı için. Ayrıca bunun şu anlık sadece dedikodudan ibaret olduğunu unutmamak gerek. Onaylanmış bir şey değil. Makaleyi zaten açıklama kısmına bıraktım, merak eden arkadaşlar okuyabilirler. R-rated olması aslında çok da önemli bir şey değil. Fakat film kıyamet senaryosu tarzında olacağı için filme daha karanlık ve ürkütücü şeyler ekleyebilirler. Böyle olursa da birçok kişinin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Fakat R-rated olmasının kötü bir yanı da bazı ülkelerde bu filmi izlemek için 18 yaşından büyük olmanız ya da ailenizden biriyle izlemek zorunda kalmanız gerekiyor. Ayrıca comicbook.com'da gördüğüm başka bir makaleye göre The Walking Dead yönetmeninin Andrew Lincoln'un 2021 yılında geri döneceğini yazıyordu. Geri dönüşten kasıt tabii ki de filmin çıkış tarihiyle alakalı. Bu yönetmen sanırım Rosemary Rodriguez, Michonne'un X Yarası bölümünü yönetmişti. Tam hatırlamıyorum, belki yanlış da olabilir. Bu makalede dediklerine göre The Walking Dead filmi için bir çıkış tarihi var ve ayrıca uzun zamandır özlenen Rick Grimes'ı geri getirmek için bize biraz ipucu veriyor. Zaten bu konularla alakalı sizlerle video paylaşmaya devam ediyorum. Onu 2021 yılında görebilecek miyiz ben de bilmiyorum. Onu 2021 yılında görecek miyiz emin değilim. Ben göreceğimizi sanmıyorum çünkü Andrew Lincoln geçen ay filmlerin çekimlerine ilkbahar aylarında başlayacaklarını söylemişti. Yönetmen bence buradaki Rick'i sinemalarda görmeyi diliyor. Eğer filmi ilkbahar aylarında çekmeye başlarlarsa sizce gerçekten de sonbahara kadar bitirebilirler mi? Bence zor, bilmiyorum, bu filmin hikayesine de bağlı. Film en az bence 2 saat olacaktır. Fakat şunu hatırlatmakta fayda var. The Walking Dead yeni sezonunu Mayıs'ta çekmeye başlamışlardı ve Kasım'da bitirmişlerdi. Her bölümün en az 40 dakika olduğunu varsayarsak 16 bölüm üzerinden yaklaşık 10 saatlik bölüm çekmişler. Yani aslında daha fazla çekiyorlar. Eğer filmi 2 saat yaparlarsa kesinlikle diziyi yapmak için uğraştıkları kadar uğraşmaları gerekmeyecektir. Fakat film olduğu için setin farklı sahneleri ve diğer şeyleriyle uğraşmaları gerekecek. Eğer filmi ilkbaharda çekmeye başlarlarsa yaz ayına kadar çekmeyi bitirebilirler diye düşünüyorum.
Daha sonra da çektiklerini editlemeleri gerekecek. Bu sene sonuna kadar yetişebilir mi sanmıyorum. O yüzden ben filmin kesinlikle 2022 yılında çıkacağını düşünüyorum. Rick'in filmi için heyecanlıyım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.